iki Mayıs Pazartesi günü başlayacak Ramazan Bayramı'na altmış dokuz gün varken emekliye ödenecek ikramiyelere ilişkin çeşitli rakamlar havada uçuşmaya başladı. iki bin on sekiz yılından itibaren emekli, dul ve yetime dini bayramlarda ilk olarak biner lira ikramiye ödenmeye başlanmış, geçen yıl bu rakam bin yüze çıkarılmıştı. C H P, bayram ikramiyelerinin dört bin iki yüz elli üç lira olan net asgari ücret düzeyinde saptanmasını önerdi. Ancak bu teklifin kabul edilmesi olası görünmüyor. Kamuoyunda bin yüz liralık mevcut ikramiyeye yüzde seksen ila seksen beş aralığında zam yapılarak iki bin liraya çıkarılacağına ilişkin görüşler öne sürülüyor. Bir grup emekli gönderdiği mesajda, siyasi irade aileleri ile birlikte nüfusun üçte ikisini oluşturan emeklilerin ikramiyesi ile yüzleri tebessüm ettirmeli, diyor. Yılbaşında memur emeklisinin maaşında ek zam ile birlikte yüzde otuz virgül beş oranında artış olurken, ek zamdan yoksun bırakılan işçi ve Bağ-Kur emekli aylığında yüzde yirmi beş virgül kırk yedi oranında artış gerçekleşti. Ek zamdan yararlandırılamayarak şoke olan on bir milyonu aşkın işçi, esnaf ve çiftçi emeklisinin, bayram ikramiyelerinin en az iki bin beş yüz liraya yükseltilerek ayrımcılığın bir ölçüde giderilmesini isteğini de iletelim. Emekli bayram ikramiyesi genellikle bayramdan bir hafta önce hesaplara geçiyor. Bu yıl Ramazan Bayramı iki Mayıs tarihinde başlayacak. Profesör Doktor Cem Kılıç, emeklilere ikramiye uygulaması iki bin on sekiz yılında başladı. iki bin on sekizde yılda iki kere olmak üzere bütün emeklilere bin lira bayram ikramiyesi verilmişti. Geçen yılda bu rakam bin yüz liraya, bu sene ise enflasyondaki hareketlilik, memur maaş zamları bu çerçeve üzerinden düşündüğümüz zaman bu sene bu rakamın en düşük emekli maaşına çekilmesi gibi bir talep ortaya çıktı. Hükümet bu talebi değerlendirecektir. Benim tahminime göre emekli ikramiyesi iki bin lira civarına çekilebilir, dedi.